Merhaba, çocuklarımızın geleceği hepimizin en çok önemsediği konu değil mi? İşte bugün tam da bu geleceği doğrudan şekillendiren çok önemli bir programı, Okulumda Sağlıklı Besleniyorum programını konuşacağız. Bu, inanın bana sadece bir yemek projesi değil, çok daha ötesi. Geleceğimiz için atılmış bilinçli, sağlıklı adımlar bütünü. Hadi gelin bu müthiş girişimin detaylarına birlikte dalalım. Aslında programın bütün felsefesi bu tek cümlede gizli. Her şeyin başlangıç noktası okul, eğitim. Çünkü sağlıklı bir toplum yaratmak istiyorsak bu bilinci en temelden çocuklarımıza daha okul sıralarındayken aşılamamız gerekiyor. Başka yolu yok.
Peki bu program neden bu kadar önemli? Yani neden tam da şimdi harekete geçmek zorundayız? Cevap, maalesef çocuklarımızın karşı karşıya olduğu ve artık görmezden gelemeyeceğimiz risklerde saklı.
Bilim insanları okul çağı diyor. Ama bu bir çocuğun hayatındaki en kritik, en değerli evrelerden biri demek aslında. Sadece boylarının uzadığı, kilolarının arttığı bir dönem değil bu. Aynı zamanda zihinlerinin parladığı, sosyal yeteneklerinin geliştiği ve en önemlisi ömür boyu onlarla kalacak sağlık alışkanlıklarının temelinin atıldığı bir dönem. Adeta bir temel atma töreni gibi.
İşte bu temel atma döneminde karşımızda iki yol var. Çok net. Bir yanda dengeli beslenme ve bol hareketle desteklenen hem bedenen hem de zihnen pırıl pırıl bir gelişim. Diğer yandaysa sağlıksız gıdalar ve hareketsizliğin getirdiği, okul başarısını bile düşüren ve ileride çok ciddi sağlık sorunlarına davetiye çıkaran karanlık bir patika.
Ve bu riskler şaka değil, gerçekten çok ciddi. Çocuklukta başlayan o bir şey olmaz denilen yanlış beslenme alışkanlıkları bir domino taşı gibi devrilerek yetişkinlikte obeziteye, kalp hastalıklarına, kansere ve diyabete zemin hazırlıyor. Yani bugün attığımız yanlış adımlar çocuklarımızın yarınki sağlığını resmen ipotek altına alıyor.
Peki çözüm ne? İşte tam bu noktada Okulumda Sağlıklı Besleniyorum programı bütüncül ve çok yönlü bir cevap olarak ortaya çıkıyor. Bu sadece çocuklar meyve yiyin demekten çok daha fazlası, bu kapsamlı bir sağlık seferberliği.
Sayın Emine Erdoğan'ın himayelerinde yürütülen programın resmi hedefi son derece açık ve net. Sadece ne yiyeceğimizi değil, yediğimiz gıdanın ne kadar güvenli olduğunu anlamayı ve hareket etmenin, spor yapmanın ne kadar önemli olduğunu çocuklarımıza kavratmayı amaçlıyor.
Programın başarısı da işte bu üç sağlam ayak üzerinde yükseliyor. bir. Okullarda sağlıklı ve dengeli menüler sunmak. iki. Çocukları harekete, spora teşvik etmek ve üç. Belki de en önemlisi hem öğrencilere hem de ailelere bu bilinci aşılayacak eğitimler vermek. İşte bu üçü bir araya geldiğinde gerçek değişim başlıyor.
Teori harika. Peki pratikte ne oluyor? Bu güzel strateji okullarda somut olarak nasıl hayata geçiyor? Gelin şimdi işin mutfağına, uygulamalara bakalım.
Şu tablo bile programın ne kadar planlı ve detaylı olduğunu gösteriyor aslında. Sadece bir aylık Ekim ayı planına baktığımızda bile ne görüyoruz? Dünya Yürüyüş Günü, Dünya Gıda Günü gibi özel günler unutulmamış, her güne zinde başlasınlar diye sabah jimnastiği var, mevsiminde ne yenir bunun bilinci var, her şey düşünülmüş. Ve bu yıl boyunca her ay devam ediyor. Ama hepsi bu kadar da değil. Programın kapsamı o kadar geniş ki, kantinler sıkı sıkı denetleniyor, okul bahçelerinde çocuklar kendi organik ürünlerini yetiştiriyor, hatta atıklardan gübre yani kompost yapmayı öğreniyorlar. Aileler için farkındalık eğitimleri düzenleniyor ve çölyak, diyabet gibi özel durumu olan çocuklar için de özel menüler hazırlanıyor. Herkes düşünülmüş. Şimdi gelin işin en etkileyici kısımlarından birine, rakamlara. Çünkü projenin gücünü ve ne kadar büyük bir etki yarattığını en iyi rakamlar anlatır.
Evet, yanlış duymadınız, tam beş milyon. Dile kolay. beş milyon öğrencimiz her gün okulda sağlıklı, sıcak bir öğünle buluşuyor. Bu rakam sadece beslenme alışkanlıkları için değil, eğitimde fırsat eşitliği için de atılmış dev bir adım.
Tabii bu işin bir de perde arkası var, mutfağında olanlar var. Onları da unutmamak lazım. Öğretmenlerden aşçılara, kantin çalışanlarından idarecilere kadar yaklaşık yedi bin altı yüz, yani neredeyse sekiz bin personele özel eğitimler verilmiş. Bu ne demek? Sistemin her parçasının aynı bilinçle, aynı hedef için çalışması demek.
Ve program sadece mideye değil, akla ve vicdana da hitap ediyor, genel sağlık bilincini de artırıyor. Bakın, Türk Kızılayı gibi çok değerli kurumlarımızın da desteğiyle yaklaşık iki yüz kırk bin öğrencimize temel ilk yardım farkındalık eğitimi verilmiş. Bu çocuklarımızı sadece sağlıklı değil, aynı zamanda daha bilinçli, yardımsever bireyler haline getiriyor.
İşte Millî Eğitim Bakanı'nın bu sözü programın nihai vizyonunu, varmak istediği hedefi tek cümlede özetliyor aslında. Atılan her adım, sunulan her öğün, verilen her eğitim, hepsi öğrencilerimizin daha sağlıklı bir geleceğe yürümesi için.
Çünkü bütün bu çabaların arkasındaki o büyük hayal, o nihai hedef çok daha anlamlı. Sağlıklı nesiller yetiştirerek güçlü bir Türkiye inşa etmek.
Peki günün sonunda çocuklarımız bu işten ne kazanıyor? Bir, en önemlisi sağlıklı beslenme bilinci ediniyorlar. Bu da onların hem fiziksel hem de zihinsel gelişimini roketliyor. Takım sporlarıyla ekip ruhunu öğreniyor, özgüvenleri artıyor, marketlerdeki etiketleri okuma gibi hayat boyu kullanacakları bir beceri kazanıyorlar. Ve en güzeli de bizim geleneksel harika tatlarımızla tanışıyorlar.
Ve şimdi bütün bunları konuştuktan sonra asıl soru şu. Bizler, yani ebeveynler, komşular, toplumun bir parçası olan her birimiz, çocuklarımızın geleceğini şekillendiren bu değerli adımlara nasıl daha fazla omuz verebiliriz? Bu soruyu hepimiz düşünelim. Unutmayalım ki programın da bize her an hatırlattığı gibi sağlıklı bir gelecek inşa etmenin tek bir yolu var, o da sağlıklı nesiller yetiştirmekten geçiyor. Dinlediğiniz için teşekkürler.